Jean-Claude Van Damme, tırların arasında şpagat atan dövüşçü. Bu Belçikalı birçok farklı isimle biliniyor ancak hiç şüphesiz söyleyebiliriz ki herkes onu tanıyor. Birçok insan Jean-Claude'un filmlerine, tekniğine ve fiziğine hayranlık duyuyor. Ancak herkes aktörün böylesine popüler bir zirveye yükselmek ve milyonların idolü olmak için neler yaşadığını bilmiyor. Aslında hayatı ilk bakışta göründüğü kadar basit değil. Bugün madalyonun diğer yüzünü anlatacağız. Etkileyici fiziği sayesinde dövüşçü ve dövüş sanatları ustası rolünü çok iyi oynayan aktörler var. Örneğin hiç profesyonel olarak boks yapmamasına rağmen Rocky rolüyle üstlenen Sylvester Stallone. Bunun yanında Van Damme gibi aksiyon filmlerinde müthiş bir kariyer yapmaya mahkum olan gerçek dövüşçüler de var. Jean-Claude Van Damme bin dokuz yüz altmış yılında Brüksel, Belçika'da dünyaya geldi. Daha sonra Hollywood'da Brükselli Kas takma adıyla çağrılan adam, erken çocukluk döneminde kalın camlı, büyük gözlükler takan, zayıf ve sıska bir çocuktu. Akranları onunla alay edip hırpalıyordu. on bir yaşındaki oğlunun kendini savunabilmesi için babası onu dövüş sanatları okuluna götürdü. Bundan önce çocuk beş yıl boyunca bir bale stüdyosunda çalışmıştı ve mükemmel esneme ve esnekliğe sahipti. Şimdi iki tırın arasındaki o alameti farikanın nereden geldiğini anlıyor musunuz? Zaten ünlü bir atlet olan Jean-Claude, bale barında derslerden sağ çıkanın herhangi bir sporu kolaylıkla yapabileceğini defalarca belirtmişti. Bir yıl sonra Van Damme, usta Claude Goetze'in rehberliğinde Ulusal Karate Merkezi'nde dövüş sanatları eğitimi almaya başladı. Van Damme dört yıl boyunca eğitim aldı ve Belçika Milli Karate takımına seçildi. Gençliğinde Avrupa Profesyonel Karate Birliği Orta Siklet Şampiyonluğunu kazandı ve dünyanın en iyi ikinci karatecisini yendi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında on altı yaşındayken Jean-Claude dövüş sanatları kariyerine başladı ve sonraki altı yıl boyunca hem tam temaslı hem de yarı temaslı maçlarda yarıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Jean-Claude Amerika Birleşik Devletleri'ne, Tampa, Florida'ya gitti. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir rakiple yaptığı ilk ve tek maçta Van Damme, Miami Beach, Florida'dan bir kickboksçu olan Sherman Big Train Bergman'la karşılaştı. Jean-Claude kariyerinde ilk kez Bergman'dan güçlü bir sol kroşe yiyerek yere serildi. Ancak Jean yerden kalktı ve ilk raundun elli altıncı saniyesinde isabetli bir balta tekmesiyle Bergman'ı nakavt etti. Tam temaslı karatede Jean-Claude, İngiliz Michael Hemming'i ilk raundun kırk altıncı saniyesinde nakavt etti. bin dokuz yüz seksen yılında Van Damme, kickboks kuralları altında yapılan bir maçta Fransız Verlugel'i iki raundda nakavt etti. Bunlar aktörün gençliğinde yaptığı birçok dövüşten sadece birkaçı. Jean-Claude bin dokuz yüz seksen iki yılında Belçika'nın Brüksel kentinde Nejat Garbi'yi nakavt ettikten sonra dövüş sanatlarından emekli oldu.
Ünlü sicim ve geri dönüşlü sıçrama tekmesi Van Damme'ın imzası haline geldi. Geleceğin sinema yıldızı profesyonel kariyeri boyunca kickboksta on sekiz knockout ve yarı kontakta kırk bir dörtlük bir rekor kırmayı başardı. Jean, kickboksun yanı sıra Tayland boksu, kung fu ve tekvandoyla da ilgilendi. Spor kariyeri boyunca on sekiz yaşındaki Jean, parasıyla bir spor kulübü açtığı yirmi beş yaşındaki varlıklı Venezuelalı Maria Rodriguez'le evlenmeyi başardı. Para için evlendiğini ve karısını sağda solda aldattığını gizlemedi. Ancak kız o kadar aşıktı ki kocasının tüm maskaralıklarını sabırla affetti. bin dokuz yüz seksen birde Jean-Claude, Paris'te İngiliz film yıldızı Jacqueline Bisset'la tanıştı ve kendini ona kaptırdı. Aktrist Hollywood'da şansını denemesi için onun erkek arkadaşı olmasını teklif etti ve bu konuda yardımcı olacağına söz verdi. Pişmanlık duymadan karısından ayrıldı, spor kulübünü sattı ve hatta pek tanımadığı bir adama en sevdiği köpeğini bıraktı. Ancak Amerika'ya vardığında Jacqueline'in yeni bir adamla ilişkiye girdiği ve tüm sözlerini unuttuğu ortaya çıktı. Kendini yabancı bir ülkede yardımsız ve desteksiz bulan genç Belçikalı sinema Olympus'unda kendi yolunu çizmek zorunda kaldı. Jean-Claude birkaç yıl boyunca başarısız bir şekilde film stüdyolarını arayarak çekimlere katılmak için adaylığını sundu. Stüdyoların önündeki otoparklarda pahalı arabalar seçti ve ön camlarına telefon numarasıyla birlikte fotoğrafını iliştirdi. Genç adam hayatını kazanmak için şoförlük, garsonluk, pizza dağıtıcılığı yaptı, yeraltı kulüplerinde dövüşlere katıldı. Parasız kalan ve iyi bir iş bulamayan atlet erkek cazibesi kursuna katıldı ve yarı zamanlı çalışan bir inşaat firmasının sahibinin kızı olan Derderyan'la evlendi. Van Damme ailesinin maddi desteğiyle İngilizce kurslarından mezun oldu, oyunculuk okulunda çeşitli derslere katıldı ve en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'ne resmi olarak yerleşti. Jean'ın kaderindeki dönüm noktası Chuck Norris'ın spor kulübünde fedai olarak çalışmasıydı. Van Damme Hollywood yıldızıyla arkadaş oldu ve Norris'in idman arkadaşı oldu. Ve hatta ona bazı dövüş teknikleri öğretti. bin dokuz yüz seksen dört yılında Norris, Missing in Action filminde isimsiz bir asker rolü için onu seçti ve bu sayede Jean-Claude yönetmenlerin ve yapımcıların dikkatini çekti. Aynı yıl Monaco Forever ve Breakdance filmlerinde parladı ve bin dokuz yüz seksen altıda aksiyon filmiyle Rus savaşçı Ivan Krasinski rolünü aldı. Filmin cast bölümünde ilk olarak Van Damme takma adı ortaya çıktı ve telaffuzu zor olan Van Varenberg soyadının yerini aldı. Bu arada Jean'ın ikinci evliliği de kısa sürdü. Chuck Norris'taki bir partide kahramanımız, üçüncü eşi ve oğlu Christopher'la kızı Bianca'nın annesi olan vücut geliştirme şampiyonu Gladys Portugues'le tanıştı.
Böylece Van Damme'ın acıyla hatırladığı Amerika'daki ilk beş yılı geçti. Los Angeles'taki hayatımın ilk yılları benim için çok acı ve başarısızlıkla geçti. Amerika'da bir geleceğim yokmuş gibi görünüyordu. Ancak bir gün telefon aldı ve Bloodsport filminin seçmelerine katılması teklif edildi. Birçok ünlü aktörün kariyerinde dönüm noktası olan bir rolü vardır. Van Damme için dönüm noktası bin dokuz yüz seksen sekizde Bloodsport filmindeki rolü oldu. Birçok kişi Jean-Claude'un sadece bu filmini gördü. Bazıları bunun sadece atılım rolü değil, aynı zamanda kariyerindeki ana rol olduğuna inanıyor. Aslında gerçekten de öyle. Van Damme'ın bu rolü neredeyse dişiyle tırnağıyla çekmesi, Hollywood yapımcısı Golan'ın ofisine tam anlamıyla girmesi ve birkaç saat boyunca agresif bir reklam kampanyası yürüterek filmin değerlerini anlatması ilginç. Karmaşık olmayan bir olay örgüsüne sahip senaryo, iki yıl önce rafta tozlandı ve çekim için sadece bir milyon dolar harcandı. Böylece yapımcılar filmin başarısına gerçekten inanmadılar ve hemen Amerika Birleşik Devletleri'nde kiralanmasına izin vermediler. Bloodsport önce Malezya'da, sonra Fransa'da ve ancak daha sonra A B D'de gösterildi. Belçikalı'nın inadı, unutulmuş senaryo ve yapımcının aldığı risk işe yaradı. Film dünya çapında büyük bir başarı elde ederek toplam otuz milyon dolar hasılat elde etti. Düşük bütçeli bir aksiyon filmi için bu olağanüstü bir sonuçtu. Buna karşılık Jackie Chan'i A B D'de bir yıldız haline getiren Rumble in the Bronx filmi bunun sadece beş katı kar elde etmişti. Bloodsport, Van Damme'ı aksiyon filmlerinin yeni yükselen yıldızı ve seksenli yılların en tanınmış aktörlerinden biri haline getirdi. Belçikalı'nın etkisi film endüstrisinin ötesine sızdı. Bu filmin galasından sonra binlerce genç erkek sporla ciddi bir şekilde ilgilenmeye karar verdi ve karate ve kickboks bölümlerine kaydoldu. Van Damme'lı posterler gençlerin yatak odalarında yıllarca yerlerini aldı. Sonraki üç yıl içinde Van Damme birçok aksiyon filminde daha rol aldı. sekiz film birbiri ardına vizyona girdi ve doksanların başında kült filmler haline geldiler. Aktör, popüler bilgisayar oyunu Mortal Kombat'ın karakterlerinden birinin prototipi bile oldu. Aynı zamanda Van Damme bir yıldız olarak sette pek çok sorunla karşılaştı. Film setinde olayların ne zaman meydana geleceği kestirilemez. Bazen sadece üzücü değil, trajik olaylar da olabiliyor. Örneğin Bruce Lee'nin oğlu Brandon Lee, doksan üç yılında The Crow filminin setinde ölmüştü. Van Damme'ın durumunda ateşli silahlar ve ciddi yaralanmalar yoktu. Film setinde Van Damme ve dublör Jackson Pinkney'in dövüştüğü bir sahne vardı. Senaryoya göre Jackson ayağıyla darbeyi engelleyen kahraman Van Damme'a bıçakla saldırıyor, Van Damme bıçağı tutuyor ve rakibini boyun bölgesinden bıçaklıyordu.
Ancak Van Damme bıçağı boynuna değil gözüne isabet ettirdi. Bıçak bir dekor olmasına rağmen yaralanma Jackson'ın bir gözünün kör olmasına neden oldu. Bu başlı başına korkunç bir şeydi. Jackson ana dublör değildi ama filmlerin dışında A B D ordusunda sözleşmeli olarak görev yapıyordu. Sonuç olarak dublörün yarı zamanlı işi bozuldu ve sağlık nedenleriyle ordudan atıldı. Jackson, Van Damme'a tazminat davası açmaya karar verdi. Aktörün güvenlik prosedürlerine uymayarak kendisini yaraladığını iddia etti ve on bin dolarlık bir ödeme talep etti. Görünüşe göre bu miktar o kadar da büyük değildi. Özellikle de Hollywood yıldızı için. Ancak bu işler bundan sonra daha da kötüye gitti. Tanıklar ve yardımcı oyuncular Jackson'ın yanında yer aldılar ve Van Damme'ın sette güvenlik prosedürlerine uymadığını iddia ettiler. Belçikalı'nın çekimler sırasında darbeleri yumuşatmayı uygun görmediğini açıkladılar. Onlara göre aktör maksimum gerçekliğe ulaşmak istemiş, bu nedenle çekimler sırasında her şeyin gerçek görünmesi için filmdeki rol arkadaşlarını neredeyse sakatlamıştı. Mahkeme yaralı dublörün yanında yer aldı ve Van Damme'dan on bin değil, neredeyse yarım milyon dolar aldı. Bu çekimler sırasında bu para Van Damme için karşılanamaz bir miktardı. Ancak davanın neredeyse doksanlı yılların ortalarına kadar sürmesi onu kurtardı. O zamana kadar yüksek ücretler alan tam teşekküllü bir yıldız haline gelmişti. Böylece sonunda Jackson'a parasının tamamını ödeyebildi. Aslında doksanlı yılların başında Van Damme yeni bir seviyeye ulaşmıştı. Bloodsport için yirmi beş bin dolar alan yıldız şimdi milyonlarla oynuyordu. Ve Jean-Claude, Sylvester Stallone, Jackie Chan gibi aksiyon filmlerinin efsaneleriyle aynı hizada duruyordu. Hatta pek çok kişi onun hepsini geride bıraktığını ve gezegendeki en iyi aksiyon yıldızı haline geldiğini konuşmaya başladı. Bu muhtemelen bir noktada doğruydu. Aktör, Hawaii'li güzellik kraliçesi Darcy LaPierre'e aşık oldu. İlişkilerini gizlemediler ve hatta erotik dergiler için birlikte rol aldılar. Sonunda altı yıllık evliliğini bitiren Van Damme boşandı ve Darcy ile evlendi. Bu evlilikten Nicolas adında bir oğlu dünyaya geldi. Van Damme milyonların idolü haline gelmesine ve hayal ettiği her şeyi elde etmesine rağmen zafer dönemi aynı zamanda hayatının en zor dönemlerinden biriydi. Dünya çapındaki şöhret ve astronomik ücretler aktörün kariyerine en iyi yansıyan şeyler değildi. Jean-Claude ahlaksız bir yaşam tarzı sürmeye, alkol ve yasa dışı maddeleri kullanmaya başladı. Zamanla katılımıyla filmlerin kalitesi düştü, birbiri ardına gişede başarısız oldular. Buna ek olarak Van Damme eski formunu kaybetmeye başladı. Arkasındaysa onun yerini almaya hazır birçok genç yeni yıldız vardı. Jean-Claude birçok yönetmenle tartıştı, kazançlı sözleşmeleri kaybetti ve yetersiz yüksek talepleri olan bir aktör olarak Hollywood'un kara listesine girdi.
doksan dokuz yılında aktör Jean-Claude hayatının hızla uçuruma yuvarlandığını ve bu yüzden devam edemeyeceğini fark etti. Eski karısı Gladys'le barıştı ve onun desteğini alarak normal hayata dönmeye çalıştı. Özel bir klinikte rehabilitasyon gördü, sıkı antrenman yapmaya başladı ve kısır döngüden çıkmayı başardı. Jean-Claude savaşçı karakterinin acılara dayandığını ve bağımlılıkların üstesinden gelebildiğini gösterdi. Hayatının en önemli savaşını kazandığını ve o zamandan beri ayıklık şampiyonluğu kemerini koruduğunu söyleyebiliriz. Van Damme içindeki şeytanların üstesinden gelebilmesine rağmen eski zirvesine geri dönemedi. Bunun nedenlerinden biri aksiyon filmi türünün popülaritesinin azalmasıydı. Ancak Jean-Claude film çekmeye devam etti ve iki bin yirmi bire kadar da çekti. iki bin sekiz yılında Jean-Claude, Mabrouk El Mekri adlı sözde gerçekçi dramada aslında kendisini oynadı. Filmde bir yığın borcu, davası ve kendisini soygunun organizatörü olarak gören polisle saçma sapan sorunları olan, eski bir aksiyon yıldızı olan işsiz bir aktörü canlandırdı. Van Damme'ın oyunculuğu izleyicileri ve eleştirmenleri o kadar etkiledi ki, Time yayını bu rolü süper kahraman aksiyon filmi The Dark Knight'taki Joker'den sonra en iyi rol olarak nitelendirdi. Yeni başarı dalgası üzerine Jean-Claude bir dizi devam filminde rol aldı ve Volvo kamyonları için hazırlanan bir reklamda hayranlarını açtığı şıpagatla bir kez daha sevindirdi. Hareket halindeki iki tırın arasındaki bu hareketin insanlar tarafından durdurulamazdaki aynı rolden çok daha fazla hatırlandığını söylemek yanlış olmaz. Özel hayatına gelince Belçikalı maço kadınları her zaman sevmiş ve genellikle hedeflerine ulaşmak için kullanmıştır. Ona göre hayatında kaç tane aşk hikayesi ve ilişkisi olduğunu kendi bile bilmiyor. Bununla birlikte Jean-Claude Van Damme iki oğlu ve bir kızı olan mutlu bir baba. Aktör altmış yaşının üzerinde bile harika atletik formunu koruyor ve filmlerde rol almaya devam ediyor. Hayatının bir roller coaster gibi olmasına rağmen milyonlarca hayranı için bir aktörden daha fazlasıdır. Aksiyon filmlerinin özel efektler ve bilgisayar grafikleri olmadan çekildiği zamanın bir sembolüdür. Jean-Claude Van Damme'ı konuştuğumuz Pandora T R kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz, ayrıca da kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.